Merhaba, ben şu an Medellin'e geldim. Burası kaldığım hostel. Hostel Backpackers. yirmi üç bin pesos, yani ortalama altı dolar falan verdim. Çantalarımı hemen bıraktım. Medellin sokaklarını gezmeye başlayacağım. Asıl görecek yerlere yarın ve öbür gün gitmeyi düşünüyorum. En önemli yerlerden biri de tabii ki Pablo Escobar'ın yaşadığı yer ve Guatapé diye bir yer var. Onları Pablo Escobar'ın evi yedide kapandığı için şu anda gitmeyeceğim. Ama yarın veya öbür gün oralara gideceğim. Bana Medellin bu Kolombiya'nın en güvenli yeri gibi geldi. Çünkü terminalinden başlıyor. Ben Cali'de bulundum, Santa Marta'da bulundum, Bogota'da bulundum, Armenia'da bulundum. Bana göre Kolombiya'daki en güvenli yer Medellin. Medellin diyorlar bunlar. Bilmiyorum. Yani otogardan buraya kadar yürüdüm ve hiç korkmadım. Telefonumu çıkardım, şey yaptım. Hele Cali'de ve Santa Marta'da telefonu çıkarmaya sokakta yürümeye korktum. Bir de gündüz vakti. Gece zaten dışarı çıkmak tehlikeli diyorlar. Ama Medellin'de öyle bir şey hissetmedim. İnşallah bir problem yaşamam. Ve şehir güvenli gibi. Her şey temiz. Şöyle göstereyim hatta. Bak. Bir de kaldığım hostel şehir merkezine çok yakın. Her yere çok yakın. Bir tık fazla para veriyorsun ama bir yerle o arabayla veya yürüyerek gitme gafletinden kurtuluyorsun. Yani her zaman en ucuzları değil de hem puanlara bakın hem de şehir merkezine bakın. Buradan mesela otobüs terminali yarım saat yürüyerek geldim. Medellin sokaklarını dondurma yemeden yürüyemezdim. İçinde böyle kaymak koyuyorlar, çikolata sos koyuyorlar. İki top dondurma, çilek koyuyorlar. Ve bayağı bir büyük. Buna on diyaz verdim. Yani üç dolardan biraz daha az. Güzel bir park var. Parkta böyle kaykay pisti. Şöyle ufak bir tiyatro gibi bir yer ve top sahası var. Burada futbolu çok seviyorlar. Şu anda <clears throat> Mezarlık Müzesi diye bir yere geldim. Bunların hepsi mezarlık. Bayağı bakımlı. Üç katları da var. Bu arada birisi hayrat yaptırmış. Bunlar zengin herhalde. Altın dişleri var. Bak şöyle. Ölenleri şöyle koyuyorlar. Yakmıyorlar.
İsa, Meryem Ana. Şöyle. bin dokuz yüz doksan dokuz demiş, yirmi dokuz yaşında. Wow, bugün ayın yirmisi. iki bin on sekiz, üç yıl önce bugün ölmüş. Oktober. Bayağı da gidiyor. Büyük bir mezarlık müzesi yapmışlar. Çok değişik heykellerle de süslemişler. Ağaçlar. Çok bakımlı. Bizim Zincirlikuyu gibi. Burada mezar yerleri çok pahalı ama şehir merkezinde. Ölmeden önce çoğu kişi mezar yerini önceden satın alıyor. Böyle şey önem veriyorsa. Yani şöyle. Aile kabristanı. Şurada da kocaman bir kilise var. Şöyle. Abla İsa'ya dua ediyor. Meryem Ana ve İsa. Heykeller çok güzel. Tabii bizim ülkedeki Nasrettin Hoca heykeli veya çay heykelinden sonra bu heykeller insanın gözüne güzel geliyor. Özen göstermişler. Bu da kilise. Şu anda bir ayin var herhalde. Ayin olduğu için ileri gitmeyin. Saygı gösterin. Böyle yemyeşil bir mezarlık. Yolun ortasında böyle uyuyan insanlar var. Şu anda Bolivar Parkı'na geldim. Kolombiyalılar Bolivar'ı çok seviyor. Her şeyde bir Bolivar Parkı var. Şöyle arkada koskocaman bir kilise. Çok güzel yapmışlar taştan. Burada çok fazla evsiz var. Sokakta yatan çok insan var. Yolun ortasında böyle yatıyorlar.
Bunun ağaçları Cali'de de görmüşüm. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum ama gövdesi çok geniş. Ufak ufak gövdelerden oluşuyor. Çok uzamıyor ama gövdesi bayağı bir geniş. Dışarıda yağmur yağıyor diye şans eseri bir A V M'ye girdim. A V M komple bilgisayar malzemeleri ve telefon malzemeleri satıyor. Teknoloji. Dışarıda hava çok kötü. Bak şöyle. A V M'nin ortasına koymuşlar masaları, koltukları. Millet oyun oynuyor. Bunlar PlayStation oynuyor. LoL oynuyorlar. Ve izleyenler de var. Belki turnuva yapıyorlardı, çok bilmiyorum. Ama beş beş on tane bilgisayar var. Turnuva yapıyor olabilirler. LoL turnuvası olabilir. Hiç LoL oynamadığım için pek bilmiyorum. Büyük ihtimalle LoL turnuvası yapıyorlar. Bu da moderatör. Şans eseri yağmura yakalanmadım. Tropikal bir yerde gelince böyle oluyor işte. Sabah günlük güneşli. on, hatta yarım saat önce günlük güneşlik olan hava bir anda böyle olabiliyor. Çatı bile dayanmadı. Bazı dükkanlar su aldı. Herkes burada kısılı kaldı. Bu A V M'nin üst katı. Bütün suyu alt kata yollamaya çalışıyorlar. Ve dükkanlar hep elektronik dükkanlar. Bilgisayar, telefon. O kadar yağmurdan sonra şehir sular altında kaldı. Kolombiya'da sanata çok önem veriyorlar. Böyle çok güzel bir heykel mi diyeyim, oyma mı diyeyim. Çok güzel yapmışlar.
Şöyle bir yalısı var. iki bin on altı yılında yapılmış. Antioquia diyor ama ya bağımsızlık için yapılmış. Independence diyor da Antioquia ne demek bilmiyorum. Google'a yazıyorum, çıkmıyor ne oldu. Harbiden hayran kaldım yani. Böyle iki sole mango aldım.
Bastante limón, con sal, con limón, con sal, con limón. Con bastante limón y bastante pimienta, pa.
İçine şeker mi, tuz mu bir şey koydu ve limon sıktı.
Ven, dale, mami, va a comer manguito, reina. Ven y voy a probar, mi amor. La prueba es gratis, reina, vea cómo están de buenos. Hay maduritos, hay pintones, hay mango piches.
Muchas gracias. Şöyle bir tane deneyeceğim.
Ven, dale, mango con sal y con
Ama mango dedi ama ma-, tadı mangoya benzemiyor. İçine tuz ve
cinco mil oro miel.
lime, ekşi limon koydu. Ama tadı idare eder gibi.
Tres piñas, cinco mil.
Evet. Olmamış mango böyle mangonun sert hali. Ama idare eder. İki sos. Burası Plaza de Beto, Betoro diye bir yer. Bir meydan. Tabi her meydanda olduğu gibi burada da kilise var.
Bueno, ¿cómo está Medellín? Qué rico, mucho gusto, qué pena que voy Mi nombre es Felipe Mozo de Convivencia y esta es la familia Convivencia.
Böyle iki tane heykel var.
Ahí va. Voy a presentarles a mi esposa.
Burada çok fazla hayat kadını var. Bu seyyar satıcılar her yerde bak. C D satıyorlar.
Participantes
Yedinci koğuştaki mucize. It's Turkish.
Pues eh, también le vamos a sumar que
Bu da meşhur Türk dizi filmleri. Şöyle bisiklet malzemeleri satıyor. İkinci el. Bisikletçi. Sokak lezzetleri.
Empanada. O da en çok yediğim şeylerden biri empanada. Poğaça gibi bir şey. Ama içine et, tavuk veya peynir koyuyorlar. Bazen yumurta. Böyle Kolombiya'da ilk defa böyle dışarıda görüyorum etleri. Genelde dolapta oluyor. Başka bir C D'ci. Bakalım Türk filmi var mı? Görmedim. Burada her şey ikinci el satıyorlar demiştim ama burası hırsızlar pazarıymış. Buradaki hemen hemen her şey çalıntıymış. Çalıyorlarmış, gelip burada satıyorlarmış. Polis de uyardı telefonunu çıkarma diye ama böyle sağlam bir video çekmek istiyorum. Tehlikeli de olsa. Yani bir ay sonra benim telefonum burada düşmesini istemiyorum. Bunların hepsi çalıntı. İkinci el. Toparlanıyorlar akşama doğru. Böyle kıyafetler, ev eşyaları, takılar, prizler, karışık. Şöyle. Karma karışık şeyler. Bir evde ne buldularsa veya bir yerde ne buldularsa onu karışık olarak koyuyorlar. Bisiklet malzemeleri. Şöyle. Bir de Medellin'e Güney Amerika'nın en güvenli şehri diyorlar. Ya burası biraz güvensiz gibi geldi ama telefon görünce bunlar dayanamıyor. Bugün o kadar yağmur yağdı. Hiçbir dükkanını kaldırmamış. Zaten her yerde esrar kokusu var. Sigara içer gibi esrar içiyorlar. Şöyle.
Gizli gizli çekmeye çalışıyorum. Telefonu çok fazla dikkat etmesinler diye, fark etmesinler diye. Sıkı sıkı tutuyorum, bir de karnıma yakın şey yapıyorum. Normalde her yerde polis var ama buralarda hiç polis polis görmedim. Polis de bunları kendi haline bırakmış. Haksız da sayılmaz.